Evet arkadaşlar, yurt dışı cihazımızın kutu açılımını yaptık. Gördüğünüz gibi gayet sıkıntısız bir şekilde geldi. Yalnız işte tek sıkıntı evet, telefonun rengi de güzel. Şu uçlu olarak gelmesi, yani yurt dışı gelen cihazların sadece tek problemi bu. Bunu da zaten aldığımız yer bu ucuyla beraber arkadaşlar gördüğünüz gibi bize gönderiyor. Evet, watt özelliklerine baktığımızda hemen yakından gösterelim arkadaşlar. Evet, ben görüyorum burada, tam telefonda görünmüyor ama 33 watt maksimum şarj yazıyor burada. Evet, 20 volt, 3 amper, 33 watt maksimum şarj, 27, 15, 27, 33 watt şeklinde gidiyor. Gördüğünüz gibi turuncu şarj aleti. Yine Type-C turuncu arkadaşlar. Kutu gördüğünüz gibi fason üretim. Redmi Note 10S ama sadece 10 yazıyor. Global versiyon yazıyor. Şurada kutunun kaç GB olduğu bilgileri de verilmiyor arkadaşlar. Ama sonuçta gördüğünüz gibi her şeyle orijinal bir şekilde telefon geliyor. İkinci sime IMEI atmışlar arkadaşlar. IMEI özellikler, yani IMEI'ye baktığımızda birinci IMEI tabii ki yurt dışı kayıtlı, yani Türkiye yurt içi kayıtlı değil. İkinci IMEI'yi değiştirmişler arkadaşlar. Genelde ikinci IMEI'ye atıyorlar. İkinci sim kart yerine yani. Made in India diyor. Yani Hindistan versiyonu arkadaşlar bu telefon. Redmi Note 10S. 6'ya 64 versiyonunu almıştım. 225 dolara. 2900 gibi bir rakama geldi. Tabii şu an dolar düştü, daha uyguna alabilirsiniz arkadaşlar. Kılıfıyla gördüğünüz gibi mavi renk gerçekten güzel. Ben başka renk düşünüyordum aslında. Ama iyi ki de mavi almışım dedim. Bu şekilde arkadaşlar. Tabii dilini falan değiştirmemiz lazım. Çünkü telefon kurulumu yapılmış bir şekilde geliyor arkadaşlar. Yurt dışı telefonların genelde. Çünkü ilgili firma bunu açıyor, kurulumunu yapıyor. Daha sonra IMEI kaydını yapıyor. IMEI kaydına da baktığımızda bir modeme kayıt yapmışlar. Yani modem kaydı şeklinde. Nasıl diyeyim, hani ZTE diye bir modem üzerine kaydını yapmışlar. Ama sonuçta TR yurt içi kayıtlı şeklinde E-Devlet'ten sorguladığımda o şekilde çıktı. Yani hiçbir sıkıntı yok. Bu şekilde genelde arkadaşlar garanti olmadığı için bir telefona 600 lira, 800 lira ekstradan para vermenize gerek yok. Evet, burada <clears throat> telefon özelliklerine baktığımızda arkadaşlar telefonun özellikleri size de göstereyim.
Evet, 6 GB RAM, 64 GB'lık versiyonunu aldım. 128 GB olanı 100 dolar daha fazlaydı. Aşağı yukarı şimdi 100 lira fark oldu da benim aldığım zaman aşağı yukarı 130 lira bir fark vardı. Aslında 128 tercih etsek mantıklı olurmuş. Çünkü 128'in 64'e göre UFS'tir. İşte bir takım özellikleri var. O özellikler arkadaşlar, yani hızlı depolamayla ilgili özellikler. Depolama kısmında yazıyor bu UFS denilen kısım. Hemen bir bakalım. Nerede bu depolama? Evet, UFS 2.2 diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani bu değer 3 125'lik 128'lik olana bak tıkladığımızda UFS 2.2 değer arkadaşlar. 64 ile 128 arasındaki sadece hafıza farkını konuşuyoruz. Burada da UFS 2.2. Gene aynıymış herhalde muhtemelen ama ben değişiklik var diye biliyorum. 128'lerin biraz daha hızlı çalıştığını biliyorum ama epey.com'da bunu göstermemiş olabilir. Arkadaşlar cihazımız, hemen 64'lüğe geri dönelim. Aynı özellikte zaten. Ben bu cihazı seçme sebebim 6.43 inç olması. Daha önce Poco X3 Pro almıştım. 6'ya 128. Gerçekten bu telefondan zaten çok daha donanımlıydı, yani hızlıydı. Tam oyun telefonuydu ama arkadaşlar 6.67 ve 215 gram ağırlığındaydı ve gerçekten tek elle şöyle akşam kullanırken insan zorlanıyordu arkadaşlar. Kullanamıyordu, çok ağır geliyordu. Ben pratik olmasına ve arkadaki şu kamera dizaynı Poco'ya göre daha hoş bulduğum için o telefonumu sattım ve tekrardan Redmi Note 10S aldım. Ayrıca bunun alt kısmındaki hoparlör yine Poco'da da iki taneydi. Fakat Poco'da tek bir ızgara vardı. Bunun üst hoparlör ızgarası daha büyük arkadaşlar. Yani üst hoparlörü bir tık daha belki iyi olabilir. Poco'da şu ızgaradan bir tane vardı yani. Üst hoparlör noktasında bu daha güçlü olabilir. Özellik olarak da tabii ki Poco X3 Pro 860 Snapdragon varken bunda arkadaşlar G95 var. Hemen bakalım. MediaTek Helio G95. Bu da arkadaşlar performanslı bir işlemci. Gayet yeterli yani. Bu noktada bir sıkıntı yok. 12 nanometre transistör. Ama Poco'da şeyden 660 860 Snapdragon'da arkadaşlar 11 nanometre olması lazım. Tabii özellik olarak bundan çok çok daha iyi. Ama ben genelde şu en boy oranlarına, yani pratik olsun diye. Ayrıca Poco'nun arkadaşlar ağırlığı 215 gramdı. Redmi Note 10S'in ise 178 gram gördüğünüz gibi. Poco'nun kalınlığı 9 nokta kusurdu arkadaşlar. Bu 8 nokta kusur. Poco 76-77 milimdi. Aynı zamanda boyu da 60'ın üzerindeydi. 165'ti arkadaşlar. Bunların hepsi pratik kullanıma çok etki eden şeyler arkadaşlar. SAR değerleri gayet güzel. Bu telefonun SAR değeri. Fakat bize gelen bu Hindistan üzerinde, yani Hindistan versiyonunda SAR değeri birazcık daha yüksek arkadaşlar. Yani çok bir fark yok. Hemen şuradan göstereyim. Evet. SAR değeri 0.5 başa, nerede bu? Ha, SAR değeri 0.5 başa yazıyor arkadaşlar. 0.9 vücut demişler. Ama bizim bu telefonumuzda baktığımda 0.8 0.8 şeklinde arkadaşlar. SAR değeri Hindistan modeli bu çünkü. Poco X3 Pro'nun 6'ya 64 versiyonu ya da 8'e 256 versiyonundan farklı olarak arkadaşlar, Poco'da kameradan çalmışlar demiştik. 48 megapikselde ama bu gördüğünüz gibi 64 megapiksel. Benim Redmi Note 10S'e geçmemin sebeplerden bir tanesi de kameradır ve ayrıca Türkiye'de üretilen Xiaomi, Türkiye'deki Xiaomi fabrikasında üretilen versiyon olmasıdır arkadaşlar. Parça noktasında sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ayrıca MIUI 12.5 ile geliyor ve Android 11 ile geliyor arkadaşlar. Ve bütün bu özelliklerini telefondan teyit ettim. E-mail sorgusunu yaptım. Zaten yeni bir telefon. 2021'in Mart'ında çıkmış arkadaşlar. Yani telefonumuz gayet güzel. Çift dokunarak Knock-on açma özelliği var ama şu an bu aktif hale gelmemiş. Ve güncelleme yaptığımızda bu yurt içine kayıt arkadaşlar kaybolmuyor. Hani Android güncellemesi yaptığımızda da ikinci sim kartı atılan e-mail kaydı olmuyor. Tabi telefonu denemeden yine bir şey diyemeyeceğim. Bu telefonu deneyip 4.5G çektiğinden emin olmak için böyle tam Bimcell kullandığım için Bimcell'in 4.5G çeken bir yerde bunu test etmem gerekiyor arkadaşlar. Fason üretim bir kutu basıyorlar gördüğünüz gibi, çok kalite hissiyatı vermiyor ama dediğim gibi yani garanti yok. Herkesin aklında bu hani yurt dışından telefon alınır mı ya da yurt dışından getiren bu kişilerden telefon alınır mı? Çok reklam yapıyorlar. Gördüğünüz gibi salatalık çıkmadı arkadaşlar. En azından salatalık çıkmadı. Ama tek can sıkıcı şey şu kocaman yapıyı kullanmak yani. Şunu kullanmak gerçekten ama 33 watt arkadaşlar çok kaliteli de şunu da taktıktan sonra gerçekten çok zor oluyor. Yani bunu kullanmak gerçekten zor oluyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. 33 watt şarj aletimiz bu şekilde. Evet. Yani orijinaller, her şey orijinal arkadaşlar. Ürünün silikon kılıfı, işte üzerindeki orijinal filmi. Tabi bunu kırılmaz cama bir an önce değiştirmek lazım. Aparatları gördüğünüz gibi orijinal. Kutu fason üretim. E-mail kaydı. Bir tanesi sim yapılmış arkadaşlar. O da sim 2. E-mail kaydı yapıldı. Yapılmış ve E-Devlet'ten sorguladığımızda ithalat yoluyla TR yurt içi kayıtlı şeklinde yazıyor.
Sim kart iğnesini bile vermemişler yanında. Normalde sim kart iğnesi de çıkıyor ama kutuyu biraz daha deşeleyelim bakalım neler çıkacak içinden. Ama sim kartı iğnesini sanırım alıyorlar arkadaşlar. Yani onu da ayrı bir şeyde satıyorlar. Gördüğünüz kutu bu şekilde. Yani sim kartı iğnesine de çok gerek yok ama orijinal kılıfını vermeleri bizim için önemli olan şu orijinal silikon kılıfını vermeleri. Sonuçta yapay da olsa bir kutunun olması. Çünkü herkes kutuyla almaya özen gösteriyor. İkinci el olarak bir ürün satarken arkadaşlar kutusuz kesinlikle verecek almadıklarını düşünüyorum. Evet, gerçekten kablo orijinal arkadaşlar. Yani kokusundan ben bir naylon kokusu alamıyorum. Adaptör de yine hoş bir kokusu var. Bir böyle aşırı kalitesiz plastik kokmuyor arkadaşlar. Evet, yurt dışı cihaz alırken bazı kişilerden bunlara dikkat edelim. Özellikle ben bu telefonu alma sebeplerinden bir tanesi 33 Watt hızlı şarj ve 5000 mAh olması arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar bakın Poco ile arasındaki farklardan bir tanesi AMOLED ekran olması ve bu AMOLED ekran bize 1100 nit parlaklık veriyor. 1100 nit parlaklık güneşte Poco'dan çok çok daha iyi görünmesi demek oluyor arkadaşlar. Poco inanın Note 8'den bile soluk bir beyaz tonu vardı. Sarımsı bir beyaz tonu vardı arkadaşlar. Onun için ben Poco'dan soğudum. Ama bakın Xiaomi'nin genelde IPS kullanır. Tabi yeni modeller hep belki AMOLED'tir ya da Super AMOLED'tir ama bu Redmi Note 10S versiyonlarında AMOLED ekran kullanmış arkadaşlar. Ben AMOLED'i hem görsellik açısından hem güneşte görünürlük, parlaklık açısından AMOLED'i daha çok tercih ediyorum. Tabi belki AMOLED ekranı kırdığınızda IPS'e göre daha çok masraf çıkarabilir arkadaşlar. Ama yine de AMOLED tercihim. Yani kameradan çalınmamış. Poco'da 48 megapiksel olan kamera 64 megapiksel. Yani Poco'nun birçok özelliğini arkadaşlar yani işlemcisinin aşırı saat çevirmesi haricinde yani Poco'nun 3.2.95'e kadar çıktığı bir çekirdeği vardı. Ama bunda 8 çekirdek, ikisi 2.05 GHz'de, 6'sı 2.0 GHz'de çalışıyor. Bu da yeterlidir arkadaşlar. Oyun oynamayacak biri için Poco almaya gerek yok. Redmi Note 10S aslında bizim aslında oyun içinde görür de. Yalnız Poco'daki o üst düzey, PUBG'deki üst düzey grafikleri Poco kadar çalıştırmayabilir. Evet. Evet, telefonumuzun özellikleri de bu şekilde. Genel olarak renklerine baktığımızda da siyah, beyaz, mavinin üstüne doğru bir beyaza doğru kayma var arkadaşlar. Açılıyor yani renk tonu. Onun için ben de bu değişen renkten dolayı maviyi seçmiştim. Evet, gördüğünüz gibi görseliyle, resim hali, gerçeğiyle burada görebilirsiniz arkadaşlar. Evet.
Bu şekilde. Yani telefonun genel özelliklerine baktığımızda, evet, şimdi hemen gerçekten 6'ya 64 GB mı gelmiş bana? Hemen ona bakalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi About Phone yazan kısmında MIUI versiyon 12.5 Stable gelmiş arkadaşlar. Enhanced modeli de vardı. Ama 12.5 MIUI ile gelmesi gayet iyi. Gördüğünüz gibi şöyle harekete duyarlı temasıyla 64 GB'ın 15 GB'ı dolu sadece. 64 GB versiyon gayet yeterli arkadaşlar. 64 GB SIM SD kartta kullanan biri için hatta ben 32 ile şimdiye kadar hep idare ettim SD kartlı. 64 gayet yeterli. Şimdi tabi burada şey söylemiyor. Cihazın ismi Redmi Note 10S. Onda tutarlı gayet. Yani orijinal cihaz arkadaşlar, yurt dışı. Sadece yurt dışı, yani bir çakma cihaz değil. All Specs dediğimizde tüm özelliklerine baktığımızda gördüğünüz gibi en yüksek frekanstaki iki çekirdeğin 2.0 GHz olan Helio G95'i görüyoruz. Burada MIUI'nin şeyi var, kodu var. Ve telefonun 6 GB RAM olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Evet, genel olarak bu şekilde octa-core 8 çekirdekli. Yani arkadaşlar telefonda herhangi bir sıkıntı yok. Tabi bunu asıl anten çekiminde, yani yurt içi kaydı yaptı ama ithalat yoluyla kaydı yaptı ama bu kayıt gerçekten sağlıklı çalışıyor mu? Yoksa 4G'de kalıyor mu? 4.5G'ye çıkmıyor mu? Bunları zamanla test edeceğiz. Yani yurt dışından tabii çok güvenilir kişiler olması koşuluyla arkadaşlar yurt dışından telefon getirip de satanlardan alışveriş yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi kesinlikle şunu göze alın. Telefon zaten açılmış geliyor. Oradaki o ilk sıfır jelatininden çıkarma ve özelliklerin yazdığı o filmi çıkarma hissiyatına sahip olmayacaksınız. Dolayısıyla sim kart iğnesi alıyorlar arkadaşlar. Ya da sim kart iğnesini çıkmıyor. Yurt dışı ucuyla geliyor. Bu da çok can sıkıcı. Daha sonra laçkalaşıyor arkadaşlar ve şu ucu yenilemek zorunda kalıyorsunuz. Hele Hindistan'mış bana gelen zaten. Benim bir de üçlüsünü bulmam lazım arkadaşlar. Bunu bulmak daha da zor. Gerçekten Hindistan modelinde. Evet, kutuda fason üretim. Çok çabuk kopyalaması artık bir kutuyu çok kolay arkadaşlar. Global versiyon zaten, küresel sürüm. Ve gigabyte'ını dahi bakın RAM, ROM yazmamışlar arkadaşlar. Demek ki aynı kutuyu bakın Redmi Note 10 dediklerinde hem 10S'e hem Pro'ya sanırım aynı kutuyu kullandıkları için yazmamışlar. İçinden dediğim gibi sim kart iğnesi çıkmadı. Bir ince kılıf çıktı arkadaşlar. Genel itibariyle bu şekilde.
Yani çekinmeden alabilirsiniz. Güzel paketlenmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kutuya kullanılmış. Ayrıca da bir de buraya bir başka kutu daha yapılmış. Paketleme gayet özenli. Hiçbir nokta bu noktada endişeniz olmasın. Yani hızlı şarjın yaşayacaksınız. Yani hızlı şarjda telefonunuzu şarj edeceksiniz ama bu kadar kalın bir adaptöre gerek yoktu. Ama siz 100-150 lira karşılığında 33 wattlık bir Xiaomi'nin orijinal yurt içi şarj aletini alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yaptığım incelemeyi arkadaşlar beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, iyi günlerde kalın arkadaşlar.